Merhaba değerli izleyenler. Glory Ligi'nin birinci haftası ev sahibi ekip Milan, Kölner Ballspiel ekibini konuk ediyor. Ben Deniz spikeriniz Samet, sizin tabirinizle Saraybosna maçın anlatımında birlikte olacağız. İki takıma da başarılar diliyorum. Maç hızlı başladı. Salah. Kanada Fıstık. Karşısında Metrax. Ayak koydu. Fıstık. İçeriye defans başarılı. Zivu. Atağı geliştiriyor. Zivu. Topu kaybetti. Caroline. Caroline. Şık çalım. Bekir'e döndü. Ömer. Ömer'den kaleciye Felix. Felix uzun vurdu. Caroline. Pası kesmekte başarılı. Salah'a iyi bir kontrol gelmedi Salah'tan. Fıstığa geçmedi. Metra iyi kesti. Ziku. Caroline ayağından çaldı derken Fıstık top kaybediyor. Metrax başarılı değil top sürmesi. Caroline arkasından bir müdahalede bulundu. Top taç. Tekrar bir taç. Gutaro uzun bir top. Metrax kontrol edemedi. Zivu. Ömer topu taca attı. Zivu uzun taca hazırlık yapıyor. Zivu arkadaşına el kol yaptı. Git ileri diyor. Zivu'nun pası Caroline. Gutaro kaleciye döndü. Dida. Dida'nın uzun topu. Defansın ayak koyması. Boşta kalan top. Platini yetişti. Platini çekti sağına. Platini pası geçmedi. Defans. Ziku. Verdi pasını Metrax. Metrax'ın ara pası başarısız. Ömer. Şık kesti. Adeta okudu diyebilirim. Zivu. Metrax'a. Zivu. Zivu kendi gitti. Baktı kaleye. Zivu verdi pasını. Ayak koydu defans. Pardon, düzeltiyorum. Ayak koymadı. Top out. Metrax. Kale vuruşundan aldı topu. Metrax kanada. Zivu. Zivu kaleye gol! İnanılmaz bir gol. Gerçekten tarif edilemez. Bir anda saniyeler içinde gol oldu. Ben bile beklemiyordum vurmak istediğini. Yani güzel gol. Fıstık hızlı başladı. Caroline. Çık çalım. Caroline bir çalım daha verdi pasını Maldini'ye. Caroline. Milan gol istiyor derken defans. Boşta kalan top. Felix.
Zivu. Kanada Metrax. Topuk pası başarılı. Guitaro. Bir pas. Ancak defans izin vermiyor. Fıstık. Carolina pası geçmiyor. Guitaro. Guitaro kendisi gitti. Guitaro baktı kaleye. Vurdu. Kaleci Felix. Platini. Ömer uzaklaştırıyor oradan. Ziku. Kendi gidiyor Ziku. Baktı kaleye. Ziku bir çalım. Ziku vurdu ve gol. İnanılmaz bir gol. Çekti sağına. Attı golünü. Bravo. Gerçekten müthiş bir gol. Tekrar santra. Milan kendi evinde çok kötü oynuyor. Gerçekten topa hakim oyunları bu dakikalarda daha fazla ihtiyaçları olan şey. Caroline. Maldini. Kötü kontrol ancak kurtardı. Maldini. Caroline. Topu kaybetti. Tekrar kendisi de Caroline. Kanada. Düzeltiyorum. Felix. Dida uzun oynadı. Geçti pası Metrax. Platini'ye. Platini. Kalçayı iyi kullandı Platini. Çekti sağına bir çalım. Platini uzun bir pas. Dibu. Dibu baktı kaleye vurdu ve bir gol daha. Gol oldular. Yağıyorlar. Gerçekten mükemmel. Kölner buraya kazanmak için geldiğini apaçık belirtiyor. Gerçekten futbol yürekle oynanan bir oyun ve bunu da şu anda sadece Kölner Ballspiel ekibi yapıyor. Caroline. Gerçekten inanılmaz bir hata. Platini affetmedi. Gerçekten affolmadı. Maldini. Zivo ayak koydu. Hala Maldini'de top. Dışarıya. Ziku tacını kullanmak için gitti. Ziku uzun oynayacak. Tekte çevirdi. Platini. Hop, Zivu'da bir çalım denemesi, kaleci başarılı. Fıstık. Uzun top denemesi. Ancak Metrax çaldı topu. Metrax. Vurdu. Kaleci son anda. Kaleciden izin yok. Korner. Platini verdi Metrax'a. Metrax şık çalım. Metrax girdi içeriye. Baktı kaleye. Açtı ortasını ancak defans başarılı.
Salah uzun bir top geçti. Felix gidiyor Felix. Felix kale sadece karşısında. İkili mücadele ancak dışarıya vurdu. Çok kötü vurdu. Çok. Yani boşa harcanmış bir atak. Gerçekten ilk atak boşa harcıyorlar. Dida uzun vurdu. Zivu şık kontrol. Arkasından geldi ama Zivu kaptırmadı. Başarısız bir pas Caroline. Verdi fıstığa ancak pası geçmedi. Guitaro çaldı. Guitaro kendi gitmek istiyor. Guitaro hala top kendisinde. Baktı kanadına. Şık bir pas. Platini karşı karşıya. Platini bir pas daha Zivu. Zivu çok şık kaldırdı, kafasıyla attı. Yani çok teknik bir hareket. Çok teknik. Maldini. Caroline. Caroline top hala kendisinde. Uzun bir top. Başarısız. Salah ne yazık ki orada değil. Yetişemiyor. Dakika 5'i gösterirken durum 5-0 bu arada. Ama Milan hala oynamak istediğini gösteriyor. Hala oyun kurma çabaları. Ömer alamadı topu. Guitaro. Guitaro şık hareketler. Guitaro bir çalım. Uzun vurdu. Geçmiyor. Ömer savunmada başarılı. Ziku. Topu kurtardı. Kendisi gidiyor. Orta sahaya kadar geldi Ziku. Kendi başına gidiyor Ziku. Çek, vurdu direkt. Kaleci başarılı. Fıstık. Hocam gerçekten oradan vurması yani gerçi skorun da etkisiyle çok normaldir diyebilirim. Ziku. Ziku bir ayak koydu defans ancak topu hala kendisinde Ziku. Ziku topu kaptırdı. Taç. Taç hala Kölner'de. Derken Guitaro şık çalım. Guitaro bir çalım daha. Guitaro bitirirse nefis olur derken Zivu topunu çaldı. Zivu baktı kaleye, defanstan sekti. Ömer savunmada dikkatli derken Zivu şık bir hareket vurdu kaleye. Direkten seken top ağlarda. Mükemmel bir gol. 6-0 oldu. Gerçekten Milan evinde çok kötü bir performans sergiliyor. Ancak hala gözlerinde umut var. Ömer. Uzun top. Salah. Geçmedi top.
Boşta kalan top Dida'ya kadar geldi. Dida baktı arkadaşlarına, uzun vurdu. Kimseye ulaşmadı top derken Zivu. Boşta kalan top Zivu'da kaldı. Caroline kalçayı kullandı derken Zivu. Hocam gerçekten fırsatçı golcü. Bir kere daha tıkladı kapıyı ancak bu sefer kaleci. Caroline boş arkadaşını gördü. Ömer. Ömer'den Salah'a güzel top. Salah kendi gidiyor Salah derken Ziku kalçayı çok iyi kullandı. Ziku'dan bir çalım denemesi, Ömer çaldı. Ömer kanatta girişmek istedi atak derken Ziku'ya çarptı. Top Dida'da. Dida sakinleyin diyor. Hemen hemen başlattı. Metrax şık kontrol. Zivu'ya kaçmasını gerektiğini söyledi. Zivu kaçtı. Ama Caroline savunmada çok dikkatli. Kölner kullanacak. Zivu topun başına geldi. Metrax. Bir anlaşmazlık. Top hala Metrax'ta. Metrax kendi gitmek istiyor derken şık çalım güzel döndü. Zivu da verdi pasını. Zivu derken kararsız kalınca Zivu defans orada geçit vermedi. Dida uzun oynadı. Zivu'ya kadar geldi top. Ancak Zivu offside'da derken Fıstık kalede risk almıyor. Fıstık uzun oynadı. Top Guitaro'da. Guitaro şık çalımlar. Guitaro kendi gitmek istiyor. Guitaro bir çalım daha vurdu ve gol! Mükemmel vurdu. Gerçekten topun altındaki ağları temizledi ayağıyla yerden vuruyor. Kaleci aldandı. 7-0 oldu. Dakika 7.5 gösteriyor ve durum 7-0. Gerçekten sağanak yağmurlu. Bol gollü bir maç. Maldini. Maldini şık çalım. Maldini top hala kendisinde derken Ömer. Ömer'den kanada Salah'a geçmedi top. Ziku. Ziku top hala kendisinde, kendi gitmek istiyor Ziku. Ziku bir çalım daha deneme ancak defansta Maldini başarılı. Ömer. Boşta kalan top kendisinde kaldı. Ömer bir daha Ömer. Ömer karşı karşıya vurdu ve gol! Mükemmel gol. Mükemmel vurdu. Gerçekten ilaç gibi geldi. Erken dakikalarda bir gol bulmak Milan'a umarım ilaç olacaktır. Burada her şey dönebilir hocam. Futbolda her şey mümkün derken Santra kaleciye kadar geldi. Fıstık soğukkanlı. Caroline. Kanada Felix. Felix şık hareket. Rakibini rencide etti Felix. Verdi pasını Salah. Salah kendi gitmek istiyor derken verdi pasını içeriye. Ömer ve kaleci. İki güzel hareket. İki güzel vuruş.
Düzeltiyorum. Güzel vuruş, güzel kurtarış. Ziku arkadaşına çaldı topunu. Öyle çalarsan Maldini böyle cezalandırır dedi. Ziku. Ziku'nun tacı taştan taca gitti. Enteresan. Maldini. Maldini baktı arkadaşlarına. Salah'ı düşündü. Ziku geçit vermedi. Ömer. Ömer şu an gerçekten yükselen bir performansı var. Orada bir karambol anı yaşar mı derken Ziku kurtar topu. Uzun vurma denemesi. Defansa seken top tekrar Ziku uzun vurdu. Top Guitar'ın önüne kadar düştü. Gerçekten şanssızlık diyebilirim Milan adına derken. Zivu kanattan şekilleniyor oyun. Zivu'dan bir çalım. Boşta kalan top. Platini çok güzel tamamladı. Gerçekten fırsatçı golcünü iyi konuşturuyor. Futbolda evet, elbette ki her şey mümkün olabilir ama bazı yerlerden dönülmez hocam. Salah uzun top. Salah kötü kontrol. Evet, ikinci yarıyı bitiren düdüğü bekliyoruz. Hakem skorboardunu gösterdi. Guitaro ne yaptı öyle? Bir anlık hata, Dida kalede soğukkanlı gerçekten güven verdi. Ve ilk yarıyı bitiren düdük geldi. İkinci yarıda görüşmek üzere. Hakemin işaretiyle maç başlayacak birazdan. Zivu. Zivu. Şık pas ancak geçse karşı karşıya gerçekten Caroline iyi döndü orada. Caroline toparla kendisinde. Baktı kanada. Fıstığa gelmedi top. Guitaro bir çalım denemesi, Fıstık defansta başarılı derken top da Ziku'ya kadar geldi. Ziku bir çalım. Ziku kendi gidiyor. Orta sahaya geçti Ziku. Ziku 3 kişi geçti. Ziku ne yapıyor? Ziku verdi kanadına. Platini. Platini baktı kaleye vurdu. Kaleci Felix. Pardon, düzeltiyorum, Dida. Topun başında Zivu Metrax'e bıraktı. Yakın oynadı. Metrax. Çık çalım. Metrax baktı içeriye. Platini kafa. Felix. Çok dikkatli kalede. Çok dikkatli. Guitaro şık çalım. Guitaro bir çalım daha. Tek başına gidiyor Guitaro. Bir çalım daha derken defans faturayı kesti en sonunda. Ziku top. Top Ziku'da. Ziku uzaklardan bir deneme direkt. Direğe takıldı. Direk olmasa neler konuşacağız derken Zivu seken topu tamamlıyor. Kalecinin artık şanssızlık mı demeliyiz? Ne demeliyiz buna, ne denir? Bilemiyorum ama çok büyük bir hata. Faturayı öyle keserler. Ömer. Maldini.
Maldini toparla kendisinde. Şık bir çalım. Maldini kendi gitmek istiyor. Maldini bir çalım daha. Maldini verdi Ömer'e. Ömer kanatta. Çekti sağına. Kale karşısında. Ömer vur artık. Defanstan dönen top. Ziku derken Maldini topu Caroline'e kazandırdı. Caroline kanattan ilerliyor. Caroline baktı içeriye. Şık pas. Maldini dışarıya. Farklı şekilde out. Uzun bir top. Caroline kesemedi. Zivu. Zivu karşı karşıya baktı. Döndü baktı rakibine, hala bakıyor. Zivu karşı karşıya vurdu. Felix. Çok güzel kurtardı Felix. Yakın başlamayı tercih etti Matrix. Ziku'ya. Ziku şık çalım. Ziku kafasına sektirdi. Kaleci. Kaleciden izin yok. Uzun bir top denemesi Ziku'ya, düzeltiyorum Salah'a, ancak Ziku başarılı savunmada. Şık pas Matrax. Matrax'tan Platini. Şık çalım. Platini baktı kaleye vurdu. Felix. Kaleciden izin yok dedi tekrar. Guitaro. Şık bir çalım Guitaro. Defans dikkatli Maldini. Ziku hata tekrar şekillendiriyor. Ziku'ya pası geçmedi Felix. Felix yakın başladı. Caroline. Caroline güzel döndü. Maldini. Maldini pası taca çıktı. Ziku arkadaşlarının ileri gitmesi söyledi. Platini hemen başladı. Platini'den uzun top en kanada. Guitaro sektirdi. Başarısız. Caroline. Caroline'dan Fıstık'a. Fıstık kanattan ilerliyor. Fıstık. Ziku'ya kaptırdı. Ziku dönmek istiyor derken Fıstık bir daha top çaldı. Baktı içeriye, verdi pasını. Ömer gerisine düştü. Guitaro pozisyonda başarılı. Uzun bir top denemesi Zivu'ya başarılı. Zivu kanattan ilerliyor. Hata uygunlaştırmak istiyor Zivu. Zivu şık hareketler. Caroline savunmada dikkatli. Caroline başarılı bir müdahale. Fıstık'tan enfes bir çalım daha. Kanattan ilerliyor Fıstık. Önünde kimse yok. Derken pası etkisiz. Ziku. Ziku. Top hala kendisinde. Ömer. Müdahalesi başarılı ama top hala Ziku'da. Ziku ayağından açtı. Ömer cezalandırıyor. Ömer kaleyle karşı karşıya. Ömer vuramıyor. Defans arkadan müdahalesi. Top kornere kadar çıktı. Fıstık geldi top kullanmaya. İyi orta. Ancak kimseyi bulmuyor top. Maldini aldı topu. Hata uygulaştırmak istiyor derken Guitaro vücuduyla topu çok güzel uzaklaştırdı. Maldini yakın başladı Caroline'a derken Matrix kendi gitmek istiyor. Zivu'yu adeta görmezden geldi. Matrax vurdu. Direkte patladı. Ömer. Zivu iyi kesti. Savunmada başarılı Zivu. Zivu toparla kendisi derken topu çok açıyor kendisinden derken top bir şekilde yine Zivu'ya kadar geldi. Şimdi taca çıktı top. Caroline. Caroline yakın başladı. Ömer. Guitaro. Kaleye. Dida. Dida'dan uzun bir top. Caroline. Caroline şık pas. Salah'a. Salah vurdu. Dida çıkardı. Fıstık bir vuruş daha. Guitaro defi çıkardı derken bir daha ve Dida. İnanılmaz anlar. İnanılmaz anlar. Derken farklı şekilde out. Gerçekten son derece başarısız bir şut. Dida takım arkadaşından sekti top. İnanılmaz bir an. Ömer şık çalımlar. Guitaro hakem faul dedi. Ömer uzaklardan bir deneme direkt. Direkte patladı. Gol olsa neler konuşacağız ama değil. Ömer top bir şekilde Ziku'da kaldı. Ziku top çok açtı. Fıstık. Fıstık dönmeye çalışıyor derken Zivu topu çaldı. Zivu da açtı. Caroline. Caroline kendi kalesine pas verdi. Kısa kaldı derken kale Felix çok soğukkanlı. Uzun oynadı. Salah'a geçmedi top. Taç. Başarısız bir taç. Ziku taştan taça attı topu. Metrax kesti topu. Metrax. Çık çalımlar. Gerçekten klas. Metrax topu hala kendisinde. En sonunda verdi pasını Platini'ye. Platini kendi ekseninde döndü. Verdi pasını Zivu'ya geçmedi. Defans başarılı. Guitaro. Guitaro kendi yarı sahasına kadar çekti topu. Uzun bir top. Salah başarısız bir atlayış. Ziku. Derken Ömer çok güzel araya girdi. Ömer karşı karşıya. Gole gidiyor Ömer. Vurdu ve gol. 9-2 oldu. Çok güzel vurdu Ömer. Gerçekten pres gücü olarak Milan'ın en iyisi diyebiliriz. Zivu'ya geçti top. Zivu karşı karşıya ne oluyor? Vurdu ve gol. Gerçekten anlatamadan inanılmaz. Bir anda kale önüne kadar geldi Zivu. Mükemmel bir taktik. Mükemmel bir oyun kurumu. Ömer az önce attığı golün etkisinde kaldı. Derken aynı deneme ama Matrax bize kendi silahımıza vuramazsınız dedi. Caroline.
Caroline dikkatli. Pası kısa kaldı Zivu. Caroline tekrar çaldı. Uzun bir top. Guitaro. Baktı arkadaşına. Guitaro kendi gitmek istedi. Guitaro kaleye aldı karşısına şimdi. Zivu çaldı topu, vurdu ve gol. Zivu kendi takım arkadaşından çaldı ve topu kaleye, ağlara gönderdi. İnanılmaz bir an. Ömer tekrar santrada. Caroline. Salah uzun top geçmedi. Metrax, Zivu orada bir anlaşmazlık. Top taca kadar gitti. Könler kullanacak. Zivu. Ziku ben kullanırım dedi. Uzun bir top. Top Caroline'da. Düzeltiyorum. Top Maldini'de. Derken Maldini hatalı pas. Zivu tekrar topu kaldırdı ama Felix izin yok. Fıstık. Çekti sağına, verdi pası Salah. Salah karşı karşıya. Salah vurur mu? Vurdu ve gol! Fıstık nefis sağına çekti. Salah enfes bir bitiricilik. Gerçekten maçın başından beri beklediğimiz bitiricilik. Ne yazık ki 15. dakikada geldi ama olsun. Futbolda bunlar da var. Metrax. Metrax. Şık hareketler. Metrax çok klas. Top hala kendisinde. Ömer'in müdahalesi başarısız. Uzun bir top. Felix. Dikkatli. Gerçekten nefesler tutuldu o an. Uzun top. Kimseye geçmedi. Guitaro. Şık hareket. Topu rövaşatayla Dida'ya kadar gönderdi. Çok şık. Dida. Dida'dan uzun top. Zivu. Top kendisinde. Şık hareket. Zivu top kaçtı. Maldini kayarak müdahale. Seken top. Platini yetişemedi. Ve taç Milan'ın. Maldini Carolina derken Zivu araya girdi. Platini. Top Platini'de kaldı. Top hala önünde. Derken karambol anı. Boşta kalan top. Guitar orada. Guitar kanattan baktı içeriye. Orta. Orta şut karışımı derken direkt. Maldini yakın başlamak istedi. Caroline tekrar Maldini yakın oyunu kurmak istiyorlar derken Metrax çok güzel araya girdi. Metrax uzaklardan bir şut. Felix kalede dikkatli derken seken top Zivu gerçekten enfes bir bitiricilik. Doğru zamanda, doğru yerde, doğru anda orada. Zivu.
Caroline. Caroline şık dön derken Platini bana geçmez dedi. Ancak Fıstık kalede güven verdi. Derken Karaburan ne oldu? Fıstık. Top kendisinde. Sakin dedi, sakin dedi. Ben varım dedi. Caroline. Kanatta Felix. Felix'in çalımı geçmedi Guitaro. Orta şut karışımı Fıstık. Bir Ömer. Felix. Felix sağına çekti. Verdi pasını Ömer. Ömer karşı karşıya derken offside. Ayağından çok açtı. Felix offside'a düştü. Zico uzun bir pas. Geçer mi Platini'ye? Geçti. Platini baktı içeriye. Arkadaşları bomboş. Platini. Şık orta. Metrax. Kale de karşısındaydı. Her şey rayındaydı. Ancak Metrax çok kötü vurdu. Derken direkt. Orta sahadan bir direkt. Fıstık. Bir anda kalp krizi geçirecekti. Gerçekten kimse beklemiyordu. O vurdu. Direkt çat etti adeta. Guitaro. Guitaro aşırttı topu kendi kendine. Gerçekten inanılmaz anlar. Guitaro ne yapmak istediğini kimse anlamıyor. Derken bir çalım Felix'e. Guitaro rencide edici bakışlar. Guitaro bir çalım daha. Evet, gerçekten futbola yakışmayan hareketler. Yani futbol dostluk değil midir hocam? Futbol sadece topa vurduğumuz bir oyun mudur diyoruz. Korner Felix açtı ortayı. Bir vuruş ve gol! Fıstık! Fıstık attı. Kalesinden geldi buraya kadar ve ben de buradayım dedi. 12'ye 4 ve son düdük geldi. Hakem maçı bitiriyor. Milan 4, Kölner 12. Gerçekten mükemmel bir maçtı. Daha iyi olabilir miydi? Kesinlikle. Ama futbol bu diyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.